Hepinize esenlik olsun. Bugün sizlere Matta 13. bölüm 44. 45. ayetten paylaşacağım. Göklerin egemenliği tarlada saklı bir defineye benzer. Onu bulan yeniden sakladı, sevinçle koşup gitti. Varını yoğunu satıp tarlayı satın aldı. Yine göklerin egemenliği güzel inciler arayan bir tüccara benzer. Tüccar çok değerli bir inci bulunca gitti, varını yoğunu satıp o inciyi satın aldı. Bizler bazen elimizdeki o çok değerli şeylerin farkında olmadan, onlardan yararlanamadan yaşayabiliyoruz. Aslında o değerleri bilirsek bizim hayatımızda çok büyük değişiklikler, yenilikler getirebilir ve bizim hayatımızı çok daha mutlu edebilir. Fakat bizler o şeylerin değerini genellikle onu kaybettikten sonra ya da iş işten geçtikten sonra farkına varıyoruz. Ve bu da bizim için çok üzücü bir gerçektir. Bir gün çok fakir ve zor durumda yaşayan bir adama dünya turu yapabilecek, gemiyle dünya turu yapabilecek bir bilet hediye geliyor birisinden. Ve adam hayatının fırsatını yakaladığını düşünüp bileti alıyor ve gemiye biniyor, yolculuğa başlıyor. Adamın yapması gereken tek şey gemide yolculuğu yaptığı süre boyunca o yolculuğun tadını çıkarmak, mutlu bir hayat geçirmektir. Orada mutlu bir zaman geçirmektir. Adam yolculuğu sırasında artık yolculuk ilerledikçe sıkılmaya, zorlanmaya başladı. Çünkü adam oradaki yemeklerin çeşitliliğini, oradaki zenginliği gördüğünde kendi imkanlarıyla oradan yararlanamayacağını düşündü. O yemekleri yiyemeyeceğini, tadamayacağını düşündü. O gemi içerisinde yapılan aktiviteler, çeşitli programların çok pahalı olduğunu düşündüğü için kendi imkanıyla bunlardan yararlanamayacağını düşündü ve odasına çekildi. Zamanının büyük kısmını odasında yalnız başına geçirdi. Ve ne yapıyor? Karnını doyurmak için o lezzetli yemekleri yiyemiyor. Kuru ekmek suyla karnını doyurmaya çalışıyor. Ve adamın tek istediği şey bir an önce evine geri dönmek. Yolculuğu tamamlayıp bu yolculuğu bitirip evine geri dönmektir. Fakat bir gün adam neredeyse yolculuğu bitmek üzereyken gemide çalışan biriyle konuşmaya başlıyor ve tesadüfen bir gerçeğin farkına varıyor. Aslında onun elinde sahip olduğu bilet bütün o gemideki her şeyden sınırsızca yararlanabilecek, ücretsiz, her şey dahil olan bir biletti. Bu bileti ona veren kişi aslında onun o gemiden yararlanabilmesi için, mutlu bir seyahat yapabilmesi için her şeyin bedelini ödemişti. Fakat bu adam elindeki biletin değerini bilmediği için o seyahatini nasıl bitirmek zorunda kaldı? Hiçbir şeyden yararlanamadan sıkıntı ve zorluk içinde seyahatini tamamlamış oldu.
Bu bileti ona hediye eden adamın bir düşünün. Adam onun için büyük bir bedel ödüyor ve istediği tek şey bu adamın mutlu bir yolculuk yapıp bu yolculukta yararlanması, çeşitli şeylerden yararlanmasını istemesiydi. Bugün Tanrı bizim hayatımıza baktığında aynı yüreğe sahip olabiliyor. Tanrı bize baktığında çok üzgün olabiliyor. Çünkü Tanrı bizim için hazırladıklarını bizler farkında olmadan Tanrı'nın bize verdiği o harikaların ne kadar değerli olduğunu bilmeden bizler yaşayabiliyoruz. Ve Tanrı bizim için aslında hayatımızın harika bir yolculuk olmasını istiyor. Yaşadığımız hayat çok kısa. Bir yolculuk gibidir ve Tanrı bu yolculuğu sıkıntı, elemli bir şekilde yaşamamızı istemiyor. Bizim mutlu olmamızı istiyor ve bunun için Tanrı'nın egemenliğini, yani cenneti bizim ayağımıza kadar aslında getirdi Tanrı. Ve cennet dediğimiz şey aslında bizler kafamızda sadece öldükten sonra gidebileceğimiz, oradan yararlanabileceğimiz diye bir şey düşünüyoruz ama öyle değil. Tanrı'nın verdiği cennet kısmen de olsa bu dünyada tadına varabileceğimiz, yaşayabileceğimiz, yararlanabileceğimiz bir şey. Ve Tanrı bize bunu verdi ve Tanrı'nın istediği şey bu egemenliği bulup, bu egemenliğinden yararlanarak yaşayıp mutlu bir hayatımız olmasını istiyor. Ve bunun için de bize bir bilet hazırladı ve bu bilette her şey dahil olan bir biletti. Bu bilet İsa Mesih'ti. İsa Mesih bizim için Tanrı'nın egemenliğine girecek en büyük, en değerli biletti. Ve bunun farkında olduğu zaman biz o Tanrı'nın egemenliğini hayatımızda tadabiliyoruz. İsa Mesih çok büyük bir bedel ödedi. Bu bileti bize vermek için, cenneti bizim ayağımıza getirmek için, cenneti yaşayabilmemiz için çok büyük bir bedel ödedi. Tanrı olduğu halde ululuğunu bir kenara bıraktı. O kendini alçalttı ve insanlar gibi oldu. İnsan gibi günahlı bir bedenin, günahlı bir insanın yapısında dünyaya geldi. Ve bununla yetinmeyip ne yaptı? Bizim kurtuluşumuz için, bizim o kutsal, o sonsuz yaşama girebilmemiz için kendi canını çarmıhta verdi. Bugün size bununla ilgili Luka 18. 19. bölümden iki kişinin hayatını örnek vermek istiyorum. Luka 18. 19. bölüme baktığımızda iki çeşit insan çıkıyor. Birincisi İsa'nın kim olduğunu, İsa'nın ne kadar değerli bir varlık olduğunu farkına varmayıp Tanrı'nın egemenliğinden, o getirdiği cennetten yararlanamayan bir zengin adamın hayatıyla, diğer bölümde ise İsa'nın kim olduğunu, ne kadar değerli bir varlık olduğunu farkına varıp İsa'yı arayıp bulan ve onun aracılığıyla Tanrı'nın egemenliğini hayatında yaşayan ve büyük bir sevince kavuşan ve çok mutlu olan bir adamın hayatını orada görebiliyoruz. İkisinin hayatı birbiriyle karşılaştığımızda ne kadar zıt olduğunu görebiliyoruz. Luka 18. bölüm 18. ayetten 30. ayete kadar olan kısımda bu zengin gencin hayatından bahsediyor. Zengin gencin amacı Tanrı'nın egemenliği, cenneti hayatında yaşamak istiyor. Ve İsa'ya geliyor. Aslında biletin nerede olduğunu biliyor, İsa'ya geliyor ama onun ne kadar değerli olduğunun farkında değil. Ve İsa'ya şunu söylüyor. Ben Tanrı'nın egemenliğini yaşamak istiyorum. Oraya girmek istiyorum. Cenneti hayatımda yaşamak istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? İsa'nın söylediği şey bu. Bilet bir tane var. O bilet Tanrı'nın size verdiği bilet. Beni takip etmen, bana iman etmen. Ve sen bu Tanrı'nın egemenliğini hayatında yaşamak istiyorsan önce şunun farkına varman gerekiyor. Senin sahip olduğun her şey, bu dünyada sahip olduğun her şey geçici ve kalıcı bir şey yoktur. Bunlar bir süre sonra kaybolacak, yok olacak şeydir. Ve sen bunların değersiz olduğunun farkına varıp Tanrı'nın ne kadar güçlü, ne kadar değerli bir varlık olduğunu farkına varırsan o zaman senin hayatında cenneti yaşamaya başlayacaksın. Ve sen gidip elinde o gereksiz sahip olduğun anlamsız şeyleri fakirler için ya da farklı şeyler için kullanırsan ve beni takip edersen Tanrı'nın egemenliğini hayatında yaşamaya başlayacaksın. Fakat bu genç ne yaptı? Kendi kafasınca hesap yapmaya başladı. Sahip olduğu zenginlikle Tanrı'nın verdiği o bileti kıyaslama, İsa Mesih'i kıyaslamaya başladı. Sahip olduğu zenginlikle Tanrı'nın egemenliğini, cenneti kıyaslamaya başladı ve kendince şu karara vardı. Benim sahip olduklarım daha değerli. Bu yüzden o bileti olan İsa Mesih'i reddetti. Tanrı'nın egemenliğini hayatında yaşamayı kabul etmedi. Ve bu yüzden Kutsal Kitap'a baktığımızda onun üzgün bir şekilde oradan ayrıldığını görüyoruz ve o adamın adı Kutsal Kitap'ta bir kere bile çıkmadığını görüyoruz. Bir sonraki bölüme Luka 19. bölüm 1. ve 10. ayette olan kısma baktığımızda yine orada zengin bir adamın hikayesi çıkıyor. Fakat bu adamın adı da orada çıktığını görüyoruz. Onun adının Zakkay olduğunu görüyoruz. Zakkay'ın adı 2000 yıldır Kutsal Kitap'ta yazılı olduğu 2000 yıldır insanlar arasında adı geçen, anılan bir isim haline geliyor. Neden onun adı bu kadar anılabiliyor? Çünkü o İsa'nın kim olduğunu biliyordu. İsa'nın ne kadar değerli bir varlık olduğunu biliyordu. İsa'yı arayıp onu buldu. İsa'ya gitti. Onu bulduktan sonra ne yaptı? Ona evinin kapısını açtı. Yüreğinin kapısını açtı. Ve onu ne yaptı? Hayatın efendisi olarak, kurtarıcısı olarak kabul ettikten sonra onun hayatında büyük bir değişim başladı. Onun hayatına İsa'nın girmesiyle o dünyasal sahip olduğu bütün zenginliklerin ne kadar boş olduğunu farkına vardı. Bugün sizlere ilk başta okuduğum Matta'daki bölümdeki gibi aslında o saklı olan defineyi buldu ve sahip olduğu her şeyi bırakıp, her şeyi satıp ona sahip olmak için çabaladığını görüyoruz. Bir tüccarın Değerli bir inciyi bulup kendi sahip olduğu her şeyi bırakıp ona sahip olduğu gibi bu adam da dünyasal zenginlik, sahip olduğu her şeyin ne kadar boş olduğunu farkına varıp onları bırakıp İsa'nın ardından gidiyor. Ve bu ne yapıyor biliyor musunuz? Sahip olduğu bütün varlığının yarısını fakirlere dağıtıyor. İsa Mesih ona söylemediği halde kendisi farkına varıyor. İsa Mesih'le kendi sahip olduğu zenginliği kıyaslıyor. Tanrı'nın egemenliğiyle zenginliği kıyasladığında elindekilerinin bir çöp olduğunun farkına varıyor ve bunu değerli bir iş için kullanıyor. Fakirlere dağıtıyor ve birisinin haksızlıkla aldığı bir şey varsa onun 4 katını onlara geri ödüyor. Ve bu adamın hayatına kurtuluş sevinci geliyor ve hayatı boyunca Tanrı'nın cennetini, vermek istediği o cenneti hayatında yaşayabiliyor. Bugün bizler hayatımıza dönüp bakalım kardeşler. Bizler isimsiz olan o zengin adam gibi elimizde sahip olduğumuz o biletin değerini biliyor mu? Bilmeden mi yaşıyoruz? Biz de o zengin adam gibi onu hor mu görüyoruz? Biz de yaşadığımız, sahip olduğumuz şeyleri İsa'dan daha mı değerli görüyoruz? O zaman bizim sonumuz aynı o zengin adamınki gibi olacak. Tanrı'nın işlerini hayatımızda göremeyeceğiz. Onun verdiği o cenneti hayatımızda yaşamayacağız. O sevinci hayatımızda yaşamayacağız. Üzüntülü ve kederli bir hayatımız olacak. Ama bizler Tanrı böyle yaşamamızı istemiyor. Tanrı bizim aslında kimin gibi yaşamamızı istiyor? Zakkay'ınki gibi yaşamamızı istiyor. Tanrı bize verdiği o İsa Mesih'in kim olduğunun farkına varıp onun verdiği o cenneti hayatımızda yaşamamızı istiyor. Ve Zakkay gibi yüreğimizin kapısını açıp şimdi İsa Mesih'in yüreğimizin kapısına durmuş, kapıyı çalıyor. Diyor ki kim kapıyı açarsa ben onun hayatına gireceğim. Ona yenilikler getireceğim diyor. Ve Zakkay yüreğinin kapısını açtığında, yüreğinin kapısını açıp hayatının kapısını açtığında onun hayatındaki o değişim, bugünün yüreğini İsa Mesih'e açan, onu hayatının kurtarıcısı olarak kabul eden insanlarda o değişim bugün de gerçekleşmektedir. Onun hayatında o sevinci yaşamaktadır. Tanrı'nın verdiği o cenneti bugün de kısmen de olsa hayatında yaşamaktadır. Ve Tanrı bizim Zakkay gibi karar vermemizi, hayatımızı ona vermemizi ve cenneti bugün hayatımızda yaşamamızı istiyor. Bunun değerinin farkına varmamızı istiyor kardeşler. Bu yüzden size şunu söylemek istiyorum. Eğer bugün yüreğiniz halen dünyadaki kalıcı olmayan geçici şeylerle zamanınızı harcıyorsanız ve onlarla tatmin oluyorsanız ve hayatınız keder, sıkıntı doluysa bugün sizin için güzel bir fırsat var. Tanrı diyor ki yüreğinin kapısına durup senin kapını çalıyorum. Kapıyı aç, o zaman benim değerimi farkına varacaksın. O zaman Tanrı'nın egemenliğinin farkına varacaksın ve sen onu hayatında yaşayacaksın. Dua edeceğim kardeşler. Rab, bugün verdiğin söz için sana teşekkür ediyorum. Sen bizim için cenneti ayağımıza getirdin. İsa Mesih dünyaya geldiğinde Tanrı'nın egemenliği aranızdadır, Tanrı'nın egemenliği içinizdedir dedi. Ona iman ettiğimizde cenneti içimize koydun ve bu dünyada kısmen de olsa yaşamamıza izin verdin.
Rab, bugün bunun farkında olmadan yaşıyoruz. Kendi gayretimizle, kendi gücümüzle mutlu olmaya çalışıyoruz. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne giyeceğiz diye kaygılanıyoruz. Ama sen bizim her ihtiyacımızı biliyorsun. Her şey dahil olan cennette bize vermek istiyorsun. Ve Rab, biz bunun farkına varmak istiyoruz. Bizim ruhsal gözlerimizi aç. Senin ne kadar değerli olduğun, bize verdiğin İsa'nın, bize verdiğin o cennetin ne kadar değerli olduğunun farkına varabilelim ve onu hayatımıza alabilelim diye dua ediyorum. Cenneti hayatımızda yaşayabilmemiz için bize yardım et diye dua ediyorum Rab. İsa Mesih'in adıyla. Amin.